3 yıldız koymuş. Bunda kırmızı yapmış. Yani 3 numara şok tek kurşun atmayın demiş. Normalde tek kurşun bütün firmalar 4 ve 5 şoklu önerir. Biz de öyle öneriyoruz. 3 numarada atılır mı? Belki böyle 29, 28, 27 gramlar olur. Evet, hemen şimdi full beyaz olan hedefe şimdi yine 32 gram 5 numara Zubel'le bir atış yapıyorum. Mesafemiz 36,5 metre. Kartonu salladığını gördük. Tüfeğimiz boş. Şoklar önden spor şok, çok rahat ve kolay sökülüyor. Şöyle 5 santimlik. Bir numara şok da dikkat çeksin diye direkt siyah yapmışlar arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sormuşlar, şoksuz fişek tüfek atış edilir mi? Şoksuz attığınız zaman saçma olsun, tek kurşun olsun belki şok dişlerine çıkarken zarar verebilir. Şoksuz atılmaz arkadaşlar. Evet. Şimdi ortadaki domuza da yine 32 gram 5 numara atıyorum. Vallahi kartonu sallıyor. Evet. Tüfeğimiz bu. Tüfeğimiz boş dediğimiz gibi yaklaşık olarak 3 kiloluk bir tüfek. Ve hep söylüyorum, atış yaparken gözlük ve kulaklık kullanın. Gözlüğümüz şimdi evde kalmış. Hemen arabadaki olanı kullanacağız. Biraz da acil oldu bu çekim. Kameramız arıza yapmıştı. Tüfeğimiz bu.